Dostlar, her çalıp söylediğimde içimden gelen duygularımı dışa vurup paramparça etmek istiyorum hayatı. Şimdiki içimdeki duygu nedir biliyor musunuz dostlar? Hakkın ve adaletin safında olmaktan sonra ister namazda ol, ister içki sofrasında ne fark eder demiş Ali Şeriati, biliyorsunuz. Ben de kendi kendime bu sözlere canı yürekten katılıyorum dostlar. Canlar, can dediklerim, canımız dediklerimiz. Bu türküm canımızdan can olanlara gelsin. Umarım bu ülkede herkes can olur. Can olmasını, canımız demesini bilir umarım. Maalesef gerçekten yani benim iç içe yani işimden dolayı olduğumdan dolayı kaynaklanıyor. Ya insanları bu kadar mı birbirine yoz ederler, yoz eğitirler? Yoz eğitmiş usta parçası vardı ya senin, bilirsiniz belki çoğunuz sayfamda. Osman seni, Osman seni, yoz eğitmiş ustan seni. Vururlar markasından size can can diyenlere. Burası benim değiştirme, dost diyenlere, kardeş diyenlere. Aynı yola çıkıyor dostlar. Maalesef bu duruma getirdiler. Onlara binlerce kez yuh olsun, yumruğumu onlar için kaldırıyorum. Canların, canımız dediklerimin yüreğinden öpüyorum. Ayrılmayın birbirinizden. Elinizden geldiğinizce bir tane insanı ikna etmek için uğraşın dostlar. Bu sömürü düzeninden kurtulmalıyız tümümüz. Onun şerefine olsun canlar. Bu arada her çaldığımda söylediğimde yine aklıma geliyor. Can Yakup abim. Umarım sağlığı sıhhati yerindedir. Ve onun sayfasındaki tüm yoldaşlara da ayrıca esenlikler olsun. Onların şerefine. Hiçbir zaman bu ülkede değerli sıkıntıyı atlatamayacağız. Görünen herhalde o. Yani birisi sağdan, birisi soldan, biri dinden, biri dinsizlikten vuruyor. Sanki dört taraftan kuşatılmış gibiyiz dostlar.
Sabahleyin aslında bir video izledim. Karadenizli bir abimiz. Maalesef herhalde o da yurt dışında ikametgah yapıyor. O denli konuşuyor. Yoksa o konuşmaları yapacak bir adam olsa anında Silivri soğuk diyorlar ya. Alışmışlar insanlar korkuyor. Mikrofon ya oyunu kime vereceksin diyor, Silivri soğuk. Soğuk olması te anasını ya. Karşıyaka mezarlığında vatanseverler yatıyor. Siz Silivri soğuk diyorsunuz. Sizler için mi yattı bunlar? Gitti o toprağın altına. Sizlerin yarınları için giden insanlar burada yatıyor. Siz mikrofondan korkuyorsunuz. Dar ağacından korkmamış o insanlar. Sizin gibi insanlara yuh olsun. Kime vereceğiz oyumuzu? Ben kendi adıma söylüyorum. AKP'nin karşısında kim olursa ona vereceğim. Dinle beni nazlı yarim, senden başka yarim mi var? Bütün ömrüm seninledir. Senden başka zarım mı var? Senden başka zarım mı var? Bütün ömrüm seninledir. Senden başka zarım mı var? Senden başka zarım mı var? Nesimi güldür olur, o yoluna kurban olur.
Dost dostun yolunda ölür. Sana vermez serim mi var? Sana ölmez serim mi var? Dost dostun yolunda ölür. Sana vermez serim mi var? Sana ölmez serim mi var? Can can, vay yoldaşlar. Güzel yarınları olsun. Canlar, can cana, canımız dediklerimizle birlikte kol kola olsun.